Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Yengeç burçları için kapattığım e, falımı yorumlayacağım. Ee, umarım güzel şeyler çıkar. Evet, yengeç burçları bakar mısınız? Fincanı açamıyorum, destekle açacağım. Evet, yengeç burçları. Kalbinizden geçen dileğiniz e, gerçekleşecek. E, beklediğiniz bir haber var. beş beş gün sonra, yani haftanın beşinci günü bu beklediğiniz haberle ilgili e, güzel sonuç elde edeceksiniz. E, sevinçleriniz var. E, bazı hukuksal işleriniz var galiba sizin. Bu hukuksal işleriniz e, şey aydınlığa kavuşuyor. İki kişi arasında paylaşılacak olan bir e, mal mıdır, para mıdır, öyle bir olayınız var. Yalnız sizin e, bu elde ettiğiniz para, e, size gelen olan bir para ile ilgili kandırılma ihtimaliniz var. E, yani borç e, vermeyin bir başkası isterse. E, gerçi siz temkinlisinizdir ama ailenizden biri olabilir. E, ama sonra onun dönüşü olmayabilir. Beşli bir zamanda, yani bu büyük bir ihtimalle haftanın beşinci günü bu e, işle ilgili güzel haberler gelecek. Haberler duyacaksınız. E, bir takım konularla ilgili kafanızda düşünceleriniz var. E, çekingen davranıyorsunuz. E, üşengeçlik yapmayın. Yani bir şey yapmak istiyorsunuz, düşünüyorsunuz ama üşeniyorsunuz, yapmıyorsunuz. Biraz başkasından bekliyorsunuz siz. E, bu da bazı konularda başarınızı engelliyor. İstediğiniz zaman başarırsınız ama işte e, başlama zor sizde. Çek, çekingenlik yapıyorsunuz ve üşeniyorsunuz. Bunu e, bence yenmeniz gerekiyor. Ek, Ekrem, Esra, Ekrem, Esra mı? E, Ekrem, Esra, Ece. Yani bir takım harfler çıkmış. Böyle birilerinden haberler duyacaksınız. E, siz böyle uzun bir cadde üzerinde oturan bir yengeç burcuysanız e, sanki bulunduğunuz yeri değiştirmek istiyorsunuz. Böyle daha ya da taşı, taşımayı düşünüyorsunuz. Uzun e, cadde olan bir yere taşınacaksınız. Sanki önceden belki sokak gibiydi. Şimdi biraz daha geniş bir yere taşınacaksınız. Ya da işte geniş bir yerdesiniz. E, daha böyle küçük bir yere taşınacaksınız bazı şeylerden dolayı. E, sevinçleriniz var. Dargın olduğunuz biriyle kafanız hala böyle o kişiyi düşünüyor. Bu illa bir sevgili de olmayabilir. Çünkü işte hatalıyım diye düşünüyorsunuz. Barışmak için de adım atmıyorsunuz ama bu da sizi biraz rahatsız ediyor. İç huzurunuz yok.
Biraz da bu sıkıntılarınız yüzünüz, yüzünden böyle iştahınız açılmış sanki. Kilo, al, kilo alabilirsiniz, dikkat edin. Yani bazı konularda e, birilerini farkında değilsiniz belki ama e, dolduruşa getiriyorsunuz. Bu, bunu yapmayın. E, sonra bundan rahatsızlık duyacaksınız. Çünkü e, insanların doldurduğunuz zaman herkes etkilenmez ama bazı insanlar etkilenir ve bu bundan dolayı siz de sorumlu olabilirsiniz. E, bence biraz e, manipülasyon yapacaksınız sanki bu hafta ama dikkat edin. E, sonra bu, bu size bumerang gibi dönülebilir. E, karışmayın. Bazı şeylere karışıyorsunuz galiba, karışmayın. Bir, bir birli bir zamanda çok seviniyorsunuz. Yani haftanın beşinci gününde sevineceksiniz. Bir de sanki birli bir zamana sarkacak bir işiniz de var. Bu Nisan bir olabilir. E, sevinçleriniz var. Göz aydınlarınız var. Ve dediğim gibi gelecek olan bir para var ama dikkat edin, kaptırmayın. O da çok uzak, kaptıracağınız kişi de çok uzakta biri değil. Arkadaşınız mı, kardeşiniz mi, ailenizden birisi de olabilir, eşiniz de olabilir. İşte ver o parayı bir şeyler yapayım diyecek ya da işte ver o parayı yani borcum var diyecek ama sanki bu para biraz şey zor gelecek. Gelmeme ihtimali var ya da o kadar zor gelecek ki uzatacak bu kişi. Bu ödemeyi, geri ödemeyi uzatıyor. Evet. Bir sürü bu dediğim e, hukuksal işleminiz, yani miras, nafaka gibi şeyin dışında size küçük küçük bir sürü paralar var. Yani e, gelecek ama bir kısmı da böyle gel, geldiği gibi giden paralarınız da var. Ya beş yüz altmış dört çıkmış. Sanki bir bu telefon olabilir. Sizde mi, o karşı gelecek olan kişi de mi bilmiyorum ama böyle birinden telefon alacaksınız. O telefondan sonra çok sevineceksiniz. Yani böyle resmen e, içiniz içinize sığmayacak. Hanenizde ufak rahatsızlığı olan birisi var ama böyle çok önemli değil ya da uzun sürmeyecek olan bir rahatsızlığı olan birisi var. Yakın zamanda e, bir ayrılık olayı var. Birinin evliliğiyle ilgili ayrılığı var. Çok mutsuz o kişi. Sanki birbirini çok seviyormuş bu çift. Siz galiba kadını tanıyorsunuz. Bu ailenizden olabilir, arkadaşınızdan. Kadın yani e, büyük bir ihtimalle aa işte o kadar senelik evliliğimdeki erkeği, eşimi tanıyamamışım gibi bir şey diyor. Yani üzüntüleri var ki bu çok kısa sürede ya duyacaksınız ayrıldığını ya da bu ayrılmış yakın bir zamanda.
E, yani ya da işte kaç ay olmuş, bir sene olmuş bilmiyorum. Onun hala sıkıntısı var yani. Siz bunu duyacaksınız. Yani onun e, mutsuzluğunu duyuyorsunuz. Anlatacak tekrar size. Yani bir darbe yemiş eşinden bu kişi. Güzel e, konuşmalarınız var. E, yani siz çok böyle dışarıya falan pek gitmiyorsunuz sanki ama böyle hep evinize gelenler var, kalabalıklar var, birilerini davet ediyorsunuz. E, bir de bir e, eğer bir çocuğunuz varsa yurt dışına gitme ihtimali var eğitim için ya da işte Türkiye'de de olabilir. Eğitim için yurt dışına gidebilir. Yani ailenizden birisinin bir yurt dışıyla bir bağlantısı var sanki ama böyle yıldızı parlayacak bu kişinin ya da bir şey için gidiyor, iş için gidiyor. Güzel şeylerle dönecek ya maddi ya manevi bilmiyorum ama güzellikler var. Ama siz e, ihmal ediyorsunuz. Yani eşinizi olur, çocuğunuz olabilir. Bazı konularda ihmalkar davranıyorsunuz. Yani bir e, şey, yani siz bir birazcık keyfinize bakıyorsunuz sanki. Ama zamanla bunun e, şeyin zorluğunu çekeceksiniz. Yani bir sıkıntı yaşayacaksınız. Bu sizden kaynaklan ilgilenmemişsiniz ya da umursamamışsınız. Bir bir şey yaşayacaksınız. Keşke yapsaydım diyeceksiniz belki belli bir zaman sonra. Ama dikkat edin, siz sanki e, yeni bir şey değil ama e, birinin sanki ahını da almışsınız yani. Biri birinin ahını almışsınız. Bence dikkat edin. Yani biriniz, birinin canını yakmışsınız. E, canınız yanabilir. Yani eğer yakmışsanız, yakmamışsınız zaten problem yok da onu siz bilirsiniz. Ama siz birinin canını yakmışsınız. E, onun, o yüzden canınız da yanabilir. Dikkatli olun. Evlilik haberi var size dışarıdan birisi. E, hayatınızda bilmiyorum. Yani mutlu olacağınız birisi bu kişi, e, sevdiğiniz birisi. Küçük bir ev ev kuruyor yani. Çok böyle mutlu bir çift olacak bunlar kimse. E, bu erkekte yani kadını bir M, S, A yani Mustafa mı e, M'li, A'lı, S'li, T'li birisi gibi Mustafa olarak düşündüm. E, bu hani erkek için söylüyorum bunu. E, bir yani evlilik haberi duyacaksınız.
Güzel bir haber. Tatile gidiyorsunuz. Tatil planınız var bilmiyorum. Tatile gidiyorsunuz. Ama bu beşinci gün, haftanın beşinci günü alacağınız o güzel haberden sonra daha rahatlayacaksınız sanki. Evet. Yengeç burçları. Bu hafta da sizin için falımı yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.